Bunlar bizi yağmalayacaklar hadi. İyi seyret.
Kardeş, ne varsa vereceğim. Ondan sonra güle güle gidecek.
Abi ben de sadece saat, ben sana şunu söyleyeyim.
Bak daha önce de bunu yaptılar. Bak ben sana söyleyeyim. Seni buradan geçirmeyeceğiz.
Abi
Ya seve seve, ya seve seve.
baba ben senin için,
Senlik değil. Biz seninle işimiz yok.
ben senlik demiyorum.
Bak burada insanlar aç.
Ben senin için 850 kilometre ileriden tek arabasıyla cebinden mazot alıp da buraya gelen adamım.
Bir şey diyeceğim bak bir dakika. Baş tacısın. Seninle işimiz yok.
Benim çadırım, bir dakika abi, benim çadırım mühürlü.
Seninle işimiz yok.
Ben bu mühürü bozarsam beni hırsız diye tutar.
Hayır hayır, öyle bir şey olmaz.
Ben senin için, ben
Hayır öyle.